Her şeyi temizledikten sonra bile evinizin neden sürekli ağır hissettirdiğini hiç merak ettiniz mi? Cevap belki de hemen önünüzde ama henüz farkına varmadınız. Bugün size evinizin enerjisini tüketen on iki şeyi ve bunlardan kurtulmanın evinizin atmosferini nasıl tamamen değiştirebileceğini göstereceğim. Bak, evini daha rahat hale getirmek için her şeyi denediğini biliyorum. Mobilyaları yeniden düzenledin, yeni bitkiler aldın, perdeleri değiştirdin ama çoğu insanın fark etmediği bir şey var. Bazen sorun evimizde neyin eksik olduğu değil, neyin fazla olduğudur. Yıllardır taşıdığımız, farkında olmadan evimizi ağır ve enerjik bir yer haline getiren eşyalar ve alışkanlıklar var. Bugün size göstereceğim bu on iki şeyi görmezden gelmeye devam ederseniz, eviniz sığınağınız olması gereken yer olmaya devam edecek, ancak bunun yerine yorgunluk ve stres kaynağı haline gelecektir. Öte yandan size öğreteceklerimi uygularsanız ilk birkaç gün içinde inanılmaz bir fark hissedeceksiniz. Eviniz daha iyi nefes alacak, kendinizi daha hafif hissedeceksiniz ve inanın bana aileniz bile değişimi fark edecek. O yüzden sonuna kadar benimle kalın çünkü sadece bu on iki şeyin ne olduğunu açıklamakla kalmayacak, aynı zamanda her birinden mümkün olan en pratik şekilde nasıl kurtulacağınıza dair adım adım bir rehber de vereceğim. Sonunda tamamen değişmiş bir eve sahip olacaksınız. İpucu bir, bir yıldan uzun süredir giymediğiniz kıyafetler. Kalabalık bir evdeki en büyük sorunlardan biri olan dolapla başlayalım. Dolabınızda bir yıldan uzun süredir giymediğiniz kaç tane kıyafet asılı olduğunu biliyor musunuz? Eminim varlığını bile hatırlamadığınız en az yirmi parça vardır. Bu kıyafetler sadece yer israfı değil, birikme, durgunluk enerjisi yaratıyorlar ve bu da tüm evi ağırlaştırıyor. Dolabınızı her açtığınızda ve o kıyafet yığınını gördüğünüzde beyniniz onları birer seçenek olarak algılıyor, asla giymeyecek olsanız bile. Bu da gereksiz bir zihinsel yorgunluk yaratıyor. Yapacağınız şey oldukça basit. Dolabınızdaki tüm kıyafetleri çıkarın. Evet, hepsini. Şimdi her bir parçayı alın ve kendinize dürüstçe şu soruyu sorun. Bunu son on iki ayda giydim mi? Cevabınız hayırsa bağış için ayırabilirsiniz. Çok para ödemiş olmanızın, hala yeni olmasının bir gün giyebileceğinizi düşünmenizin bir önemi yok. Bir yıldır giymediyseniz bir daha asla giymeyeceksiniz. Bu işlemi tamamladığınızda kendinizi inanılmaz derecede hafiflemiş hissedeceksiniz. Gardırobunuz düzenli olacak, kıyafetlerinizi daha hızlı bulacaksınız ve en önemlisi dolabınızı her açtığınızda yalnızca sizin için gerçekten önemli olan parçaları göreceksiniz. Bu, hayal bile edemeyeceğiniz bir zihinsel berraklık hissi getirecek. Eşyalarından vazgeçmek konusunda zorluk çekenler için bir ipucu.
Emin olmadığınız kıyafetleri bir kutuya koyun ve üç ay boyunca orada saklayın. Bu üç ay boyunca kutuyu açıp hiçbir şey almazsanız suçluluk duymadan her şeyi bağışlayabilirsiniz. İpucu iki. Eski kağıtlar ve gereksiz belgeler. Şimdi evin dört bir yanına dağılmış ve farkına bile varmadığınız bir şeyden bahsedelim. Kağıtlar, eski faturalar, artık kullanmadığınız cihazların kullanım kılavuzları, süresi geçmiş reçeteler, eski dergiler, gazeteler, tüm bunlar evinizde görsel ve zihinsel bir karmaşa yaratıyor. Bu kağıt yığınları toz toplayıp yer kaplamaktan başka bir işe yaramaz. Daha da kötüsü sürekli bir dağınıklık hissi yaratırlar. Evin tamamını temizleyebilirsiniz ancak her yerde kağıt yığınları varsa her zaman bir şeylerin yerinde olmadığı hissine kapılırsınız. Bunu kesin olarak çözmeniz için size çok pratik bir yöntem vereceğim. Büyük bir kutu alın ve evdeki tüm kağıtları toplayın. Çekmecelerden, buzdolabının üstünden, komodininizden, kitapların içinden hepsini tek bir kutuya koyun. Şimdi bunları üç gruba ayıracaksınız. Önemli ve saklanması gerekenler, önemli ama taranabilir olanlar ve çöp. İlk yığın, sertifikalar, tapular ve araç ruhsatları gibi gerçekten önemli belgeleri içerir. İkinci yığın, takip etmek istediğiniz ödenmiş faturalar, hala işe yarayabilecek reçeteler ve hala çalışan ürünlerin garantileri gibi şeyleri içerir. En büyüğü olacak olan üçüncü yığın ise artık işe yaramayan her şeyi içerir. İkinci yığındaki kağıtların fotoğrafını telefonunuzla çekip bilgisayarınızda veya bulutta bir klasöre kaydedebilirsiniz. Böylece fiziksel alan kaplamadan bilgilere erişebilirsiniz. İlk yığındaki kağıtları basit bir dosya klasöründe düzenlersiniz. Üçüncü yığındaki kağıtlar ise doğrudan çöp kutusuna gider. İşiniz bittiğinde aradaki farka şaşıracaksınız. Yüzeyleriniz temiz olacak, her şey daha kolay olacak ve eviniz uzun zamandır hissetmediğiniz kadar düzenli olacak. İpucu üç. Hiç tamir etmediğiniz kırık nesneler evde. Bir gün tamir edeceğinize söz verip sakladığınız kaç tane bozuk eşyanız var? Artık çalışmayan vantilatör, kendi kendine kapanan televizyon, düzgün ısınmayan ütü, ayağa sallanan sandalye, bu kırık nesneler gerçek birer enerji emicidir. Onlara her baktığınızda beyniniz bunu bekleyen bir görev olarak algılar. Sanki hiç kısalmayan bir zihinsel yapılacaklar listeniz varmış gibi. Bu, farkında olmasanız bile sürekli bir stres yaratır. Ayrıca kırık nesneler terk edilmişlik ve ihmal duygusunu yansıtır. Her şey temiz ve düzenli olsa bile evinizin dağınık görünmesine neden olurlar. Köşedeki basit bir kırık nesnenin tüm bir mekanın uyumunu nasıl bozabileceği şaşırtıcıdır. Çözüm basit, ya hemen tamir edin ya da tamamen kurtulun. Orta yol yok. Evinizde bozulan her şeyin bir listesini yapın ve her eşya için hemen bir karar verin. Tamir etmeye değer mi? Ne kadara mal olacak? Ne kadar sürecek?
Cevap buna değerse tamir için en fazla bir ay süre verin. Değmezse hemen elden çıkarın. Karar vermenize yardımcı olması için şu kuralı kullanın. Tamir masrafı yeni bir ürünün fiyatının yüzde ellisinden fazlasına mal olacaksa veya altı aydan uzun süredir tamir sözü verip de tutmadıysanız ondan kurtulmanız en iyisidir. Tamirini bilen birine bağışlayabilir, yedek parça olarak satabilir veya uygun şekilde elden çıkarabilirsiniz. Eviniz kırık eşyalardan arındığında bambaşka bir enerji hissedeceksiniz. Her şey daha yeni, daha bakımlı, daha canlı görünecek. Ve o bitmek bilmeyen tamir listesi olmadan zihniniz daha hafif hissedecek. Merhaba, devam etmeden önce videoyu beğendiyseniz kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece bu gibi ipuçlarını kaçırmayın. Yorumlarda bana bildirin. Nereden izliyorsunuz? Daha aydınlık ve düzenli bir ev arayan arkadaşlarımızın nereden geldiğini duymayı çok seviyorum. Şimdi daha harika ipuçlarıyla devam edelim. İpucu dört. Son kullanma tarihi geçmiş veya kullanmadığınız temizlik ürünleri. Çamaşır odanızdaki dolabı açıp birikmiş temizlik ürünlerinin miktarı karşısında şok oldunuz mu hiç? Kokusunu beğenmediğiniz deterjan, kıyafetlerinizde alerjik reaksiyona neden olan yumuşatıcı, düzgün temizlemeyen dezenfektan, hepsi yer kaplıyor ve toz topluyor. Bu ürünler ev temizliğinde kafa karışıklığı yaratmaktan başka bir işe yaramaz. Bir sürü işe yaramaz şey arasında gerçekten işe yarayanı arayarak zaman kaybedersiniz. Dahası son kullanma tarihi geçmiş veya kullanmadığınız ürünler, özellikle evde çocuklarınız veya evcil hayvanlarınız varsa tehlikeli bile olabilir. Yapacağınız şey şu: temizlik dolabındaki her şeyi çıkarıp yere sermek. Şimdi her ürünü alıp üç şeyi kontrol edin. Son kullanma tarihi geçmiş olmalı, gerçekten kullanmış olmalısınız ve sorunsuz çalışıyor olmalı. Bu cevaplardan herhangi biri hayırsa imha etmek üzere bir kenara koyabilirsiniz. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri uygun şekilde imha etmelisiniz. Çöpe veya lavaboya atmayın. Şehrinizdeki toplama noktalarını arayın veya en yakın eczaneye kabul edip etmediklerini sorun. Son kullanma tarihi geçmiş ancak kullanmadığınız ürünleri komşularınıza, akrabalarınıza verebilir veya hayır kurumlarına bağışlayabilirsiniz. Gerçekten işe yarayanları ve kullandıklarınızı pratik bir şekilde düzenleyin. Her gün kullandığınız ürünleri önde, ara sıra kullandıklarınızı arkada tutun. Hızlı tanımlama için gerekirse etiket kullanın. Sadece temel ihtiyaçlarınızı saklayın. İyi bir nötr deterjan, güvendiğiniz bir dezenfektan, banyo için bir ürün ve mutfak için bir ürün. Temizlik dolabınız sade ve düzenli olduğunda temizliğin ne kadar kolay ve keyifli hale geldiğini fark edeceksiniz. Artık ürün aramakla zaman kaybetmeyecek, gereksiz şeyler satın almayacak ve temizliğiniz daha verimli hale gelecek. İpucu beş. Çekmecede saklanan eski ilaçlar. İlaç dolabınız gereksiz ve potansiyel olarak tehlikeli eşyaların biriktiği bir yerdir. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçlar, kurumuş merhemler, rengi değişmiş şuruplar, üzerinde kimliği olmayan gevşek haplar, tüm bunların bugün evinizden çıkarılması gerekiyor.
Son kullanma tarihi geçmiş ilaçlar sadece işe yaramaz olmakla kalmaz, aynı zamanda sağlığınıza da zarar verebilir. Bazıları etkisini yitirirken bazıları zehirlenmeye neden olabilir. Dahası çok sayıda eski ilaç olması, acil bir durumda gerçekten işe yarayabilecek ilaçları bulmayı zorlaştırır. Evdeki tüm ilaçları, mutfak, yatak odası, çanta ve arabadakiler de dahil olmak üzere toplayın. Her şeyi tek bir yerde saklayın. Şimdi her birinin son kullanma tarihini kontrol edin. Son kullanma tarihi geçmiş olanları ayrı bir torbaya koyun. Son kullanma tarihi içinde olan ancak ne işe yaradığını hatırlayamadığınız ilaçlar da dışarı çıkabilir. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları asla çöpe atmayın veya tuvalete atmayın. Çevreyi kirletebilirler. Çoğu eczanenin uygun imha programları vardır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçlarınızı en yakın eczaneye götürün, onlar uygun şekilde imha edecektir. Artanları küçük ve kullanışlı bir kutuya koyun. Sadece temel malzemeleri saklayın. Normal bir ağrı kesici, yara bandı, sürtünme alkolü, termometre ve belki biraz mide ağrısı ilacı. Tüm ürünlerin son kullanma tarihi geçmemiş ve açıkça etiketlenmiş olması gerekir. Kutunun üzerine son kontrol tarihini yazın ve her altı ayda bir temizlik planlayın. Böylece ilaç dolabınızı güncel ve güvenli tutabilirsiniz. Sadece ihtiyacınız olan ve son kullanma tarihlerine kadar olan ilaçlara sahip olduğunuzda kendinizi daha güvende ve düzenli hissedersiniz. İhtiyacınız olduğunda eski ilaçları karıştırmak için zaman kaybetmeden hızlıca bulabilirsiniz. İpucu altı. Kullanılmayan veya tekrarlanan mutfak gereçleri. Mutfak, evde en çok gereksiz eşyayı biriktirdiğimiz yerlerden biridir. Kullanmadığımız tencereler, heyecanla alıp unuttuğumuz mutfak eşyaları, reklamlarda işe yaradığı düşünülen ama kaldırılan aletler. Tüm bunlar yer kaplar ve mutfağı dağınık gösterir. Çok fazla mutfak eşyanız olduğunda yemek pişirirken ihtiyacınız olanı bulmak zorlaşır. Arayarak zaman kaybedersiniz, strese girersiniz ve sonunda hep aynı üç dört eşyayı kullanırsınız. Diğerleri ise çekmeceleri doldurup dağınıklık yaratır. Pratik bir test yapalım. Mutfak çekmecelerinizdeki her şeyi alın ve tezgahın üzerine yerleştirin. Şimdi hazırladığınız son on yemeği düşünün. Gerçekten hangi mutfak gereçlerini kullandınız? Çekmece düzenleyicileri, iyi çalışmayan soyacaklar, çok küçük tencereler, hiç kullanmadığınız fırın tepsileri, hepsi olabilir. Ev aletleri konusunda daha da seçici olun. Son üç aydır kullanmadıysanız muhtemelen onlara ihtiyacınız yoktur. İki kez kullandığınız o tost makinesi, kullanımından çok temizlemesi zahmetli olan mutfak robotu, kötü kokan elektrikli fritöz. Hepsini bağışlayabilirsiniz. Sadece günlük olarak gerçekten kullandığınız kadarını saklayın. Farklı boyutlarda bir veya iki tencere, iyi bir tava, tahta kaşık, spatula ve maşa gibi temel gereçler, sorunsuz yemek hazırlamanın olmazsa olmazları.
Geriye kalanları pratik bir şekilde düzenleyin. Her gün kullandığınız mutfak eşyaları en kolay erişilebilen çekmeceye yerleştirilir. Tencere ve tavalar yerden tasarruf etmek için üst üste yerleştirilebilir. Sık kullandığınız cihazlar tezgahta kalabilirken diğerleri dolapta saklanabilir. Sade ve düzenli bir mutfakla yemek pişirmek çok daha keyifli hale gelecek. Her şeyi hızlıca bulabilecek, daha fazla çalışma alanına sahip olacak ve mutfağınız her zaman daha temiz ve düzenli olacak. İpucu yedi. Bir daha asla okumayacağınız kitaplar. Kitaplar çok yer kaplar ve dikkatsizce biriktirildiğinde evin ağırlaşmasına neden olabilir. Eski eserlerden oluşan teknik kitaplar, beğenmediğiniz romanlar, güncelliğini yitirmiş ansiklopediler, eski dergiler, bunların hepsi alanınızı daraltır. Tüm kitaplarınızdan kurtulmanız gerektiğini söylemiyorum. Sadece bugün sizinle gerçekten bağ kuranları saklayın. Tekrar okuyabileceğiniz, gerçek bir duygusal değere sahip olan veya önümüzdeki iki yıl içinde tekrar okumayı planladığınız kitaplar. Kitaplığınıza dürüstçe bir göz atın. Her kitabı elinize alın ve kendinize şu soruları sorun. Bunu tekrar okuyacak mıyım? Bu kitapta başvurmam gereken bilgiler var mı? Benim için özel bir anlamı var mı? Tüm cevaplar hayırsa veda vakti gelmiş demektir. İyi durumdaki kitaplar halk kütüphanelerine, okullara, huzur evlerine veya hayır kurumlarına bağışlanabilir. Ayrıca arkadaşlarınızla takas edebilir veya ikinci el kitapçılara satabilirsiniz. Önemli olan onları gerçekten kullanacak birini bulmalarıdır. Saklamaya karar verdiğiniz kitapları çekici ve erişilebilir görünecek şekilde düzenleyin. Görsel bir denge oluşturmak için konuya, yazara veya boyuta göre düzenleyebilirsiniz. Dağınıklığı önlemek için rafta biraz boş alan bırakın. Okumayı seviyorsanız gelecekteki okumalarınız için dijital kitapları kullanmayı düşünebilirsiniz. Bu şekilde daha fazla fiziksel nesne biriktirmeden okuma isteğinizi tatmin edersiniz. Teknik veya referans kitapları için önemli sayfaların fotoğrafını çekip bilgisayarınızda saklayabilirsiniz. Daha az kitapla kitaplığınız daha güzel ve düzenli görünecek. Gerçekten önemli olan kitapların değerini daha iyi anlayacaksınız ve eviniz daha temiz ve uyumlu bir görünüme kavuşacak. Devam etmeden önce size kısaca bir şey söyleyeyim. Evden çalışarak ve karlı bir işe dönüşebilecek bir şeyler öğrenerek gerçek bir ek gelir elde etmek istiyorsanız, size sıfırdan el yapımı sabun yapmayı, hangi malzemeleri kullanacağınızı ve hatta müşteri kazanmak için bunları nasıl satacağınızı gösterdiğim eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda ve lütfen unutmayın, özel indirim yalnızca kanal aboneleri için ve yalnızca birkaç gün geçerlidir. Sonrasında fiyat normale döner. Şimdi videoya devam edelim. İpucu sekiz. Aşırı ve anlamsız dekorasyon. Çoğu zaman ne kadar çok süs eşyası ve dekoratif objemiz olursa evimizin o kadar güzel olacağını düşünürüz. Ancak sonuç tam tersi olabilir. Temizlenmesi zor ve göz yorgunluğuna neden olan dağınık bir alan. Evin dört bir yanına dağılmış resim çerçeveleri, her köşedeki biblolar, kanepede çok fazla yastık, aşırı dekorasyon, ev temiz olsa bile dağınık görünmesine neden olur. Her ekstra eşya toz toplayan bir yüzey, temizlemek için hareket ettirmeniz gereken bir eşya ve mekanın huzurunu kaçıran görsel bir dikkat dağıtıcıdır. Aydınlık bir dekorun sırrı gerçekten fark yaratan birkaç unsur seçmektir. Etrafa saçılmış on küçük resim çerçevesi yerine stratejik noktalara yerleştirilmiş bir veya iki büyük resim çerçevesine ne dersiniz? Kanepede beş yastık yerine uyumlu renklerde iki veya üç yastık. Her odadaki dekoratif eşyaların yarısını çıkararak başlayın. Bir kutuya koyup bir hafta orada bırakın. Her odanın nasıl daha nefes alabilir ve görsel olarak daha temiz hale geldiğini fark edin. Bir hafta sonra çıkardığınız hiçbir şeyi özlemezseniz bağışlayabilir veya atabilirsiniz. Harika birer dekoratif unsur olan bitkiler için yalnızca iyi bakabileceğiniz bitkileri saklayın. Solmuş veya hastalıklı bitkiler negatif enerji yayar. on tane yarı ölü bitki yerine iki tane güzel ve sağlıklı bitkiye sahip olmak daha iyidir. Tablolar ve fotoğraflar da ilgiyi hak ediyor. Karmaşık duvarlar yerine gerçekten kalbinize dokunan birkaç fotoğraf seçin ve onları ön plana çıkarın. Özenle seçilmiş bir veya iki fotoğrafın olduğu bir duvar, kalabalık bir duvardan çok daha şık görünür. Amaç, her nesnenin bir amacı ve belirli bir yeri olduğu ortamlar yaratmaktır. Bunu başardığınızda eviniz o iç tasarım dergilerindeki havayı kazanacaktır. Temiz, uyumlu ve rahat. İpucu dokuz. Son kullanma tarihi geçmiş veya size uygun olmayan güzellik ürünleri banyo, farkında olmadan ürünleri biriktirdiğimiz bir diğer yerdir. Kurumuş kremler, rengi değişmiş makyaj malzemeleri, sonuçlarından memnun kalmadığımız şampuanlar, bıktığımız parfümler, tüm bunlar yer kaplıyor ve güzellik rutininizi zorlaştırıyor. Son kullanma tarihi, geçmiş güzellik ürünleri ciltte tahrişe, alerjiye ve hatta enfeksiyonlara neden olabilir. Ayrıca çok fazla ürün kullandığınızda bunları doğru şekilde kullanamaz ve etkili bir cilt bakım rutini oluşturamazsınız. Banyo dolaplarındaki her şeyi çıkarın ve bir tezgaha veya büyük bir masaya yerleştirin. Şimdi her ürünü inceleyin. Son kullanma tarihi geçmiş mi? Sonuçları beğendiniz mi? Cilt veya saç tipinize uygun mu? Cevaplardan herhangi biri hayırsa imha edilmek üzere ayırın. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri, özellikle makyaj malzemelerini ve göz kremlerini hemen atın. Ciddi sorunlara yol açabilirler. Son kullanma tarihi geçmiş ancak beğenmediğiniz ürünleri kapalı veya çok az kullanılmış olmaları koşuluyla arkadaşlarınıza veya ailenize verebilirsiniz. Kalanları kategoriye ve kullanım sıklığına göre düzenleyin. Her gün kullandığınız ürünler daha kolay erişilebilir bir yerde olmalıdır. Özel günler için makyaj malzemelerini ayrı bir çantada saklayabilirsiniz. Her kategoriden yalnızca bir veya iki ürün bulundurun. Tekrar stoklama alışkanlığından kaçınmak için bir ürünü satın almadan önce diğerini bitirme alışkanlığı edinin.
Her ürünü ne zaman aldığınızı bir ajandaya yazarak son kullanma tarihini takip edin. Alışveriş yaparken daha dikkatli olun. Satın almadan önce test edin ve gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını değerlendirin. Banyonuzda daha az ürün olması, güzellik rutininizi daha basit ve verimli hale getirir. Sahip olduğunuz her ürünü bilir, her şeyi doğru kullanır ve banyonuzu düzenli tutarsınız. İpucu on. Kırık oyuncaklar veya artık kimsenin kullanmadığı oyuncaklar. Evde çocuklarınız varsa oyuncakların ne kadar çabuk çoğalabileceğini bilirsiniz. Kırık oyuncaklar, parçaları eksik oyunlar, kirli peluş hayvanlar, çocukların artık sıkıldığı oyuncaklar. Tüm bunlar sürekli dağınıklığa neden olur ve evin huzurunu bozar. Çok fazla oyuncak çocuklar için iyi bile değildir. Dikkatleri dağılır, tek bir oyuna konsantre olamazlar ve eşyalarına bakma alışkanlığı edinemezler. Daha az oyuncak, daha kaliteli oyun demektir. Çocuklarla birlikte dikkatli bir seçim yapın. Oyuncak bağışlamanızın, oyuncak sahibi olmayan çocuklara yapıldığını ve böylece sürecin bir parçası olduklarını hissettirdiğini açıklayın. Kırık oyuncakları, sıkıldık oyuncakları ve tekrar tekrar kullandıkları oyuncakları bir kenara koyun. Tamir edilebilecek kırık oyuncaklar için bir haftalık süre belirleyin. Bu süre içinde tamir edemezseniz atın. Oyunu engelleyen eksik parçaları olan oyuncaklar da atılmalıdır. Kalan oyuncakları kategorilerine göre kutulara veya sepetlere ayırın. Bir kutu bebekler için, bir kutu arabalar için ve bir kutu da oyunlar için olsun. Çocuklara oyun oynadıktan sonra her oyuncağı uygun yerine koymayı öğretin. Oyuncakları dönüşümlü kullanın. Bazılarını kullanılabilir, bazılarını ise kaldırılmış halde bırakın. Oyuncakları iki haftada bir dönüşümlü olarak kullanın. Böylece çocuklar yeni oyuncaklar almak zorunda kalmadan her zaman yenilik duygusu yaşarlar. Önemli bir kural, gelen her yeni oyuncak için eski bir oyuncak gider. Bu, istifçiliği önler ve çocuklara sahip oldukları şeylerin değerini öğretir. Daha az oyuncakla ev daha düzenli olur ve çocuklar daha kaliteli oyunlar oynar. İpucu on bir. Eski kablolar ve elektronik cihazlar. Ne işe yaradığını bile hatırlamadığınız kablolarla dolu çekmeceler. Artık sahip olmadığınız cihazların şarj cihazları, bitmiş piller, çizilmiş C D'ler, çalışmayan flash bellekler. Bu eski elektronik cihazlar evinizde yer kaplıyor ve dağınıklığa neden oluyor. Teknoloji o kadar hızlı değişiyor ki bir gün işe yarayabileceğini düşünerek eşyaları biriktiriyoruz. Ama gerçek şu ki o beş yıllık cep telefonu kablosu bir daha asla işe yaramayacak. Ondan şimdi kurtulup gerçekten önemli olan şeylere yer açmak en iyisi. Evinizdeki tüm elektronik cihazlarınızı ve kablolarınızı tek bir yerde toplayın. Şimdi her birinin ne işe yaradığını belirleyin. Ne işe yaradığını bilmiyorsanız veya artık sahip olmadığınız bir cihazdan geliyorsa atabilirsiniz. Bozulmuşsa veya artık çalışmıyorsa onu da atın. Pilleri asla çöpe atmayın. Çevreyi kirletebilecek toksik maddeler içerirler. Bunları süpermarketlerdeki veya elektronik mağazalarındaki toplama noktalarına götürün. Onlar uygun şekilde imha edeceklerdir. Eski cep telefonları, çalışmayan bilgisayarlar ve bozuk yazıcılar gibi elektronik cihazlar da özel bertaraf gerektirir. Birçok elektronik mağazası bu cihazları geri dönüşüm için kabul eder. Hatta bazıları yeni ürünlerde indirim bile sunar. Kullandığınız kabloları ve aksesuarları küçük, ayırıcı bir kutuda düzenleyin. Her kabloyu etiketleyin, böylece aramak zorunda kalmazsınız. Kullandığınız her türden yalnızca bir tane bulundurun. Elektronik cihazlarınızı düzenli tuttuğunuzda ihtiyacınız olan her şeyi kolayca bulabilir ve gereksiz kablolardan kurtulabilirsiniz. Eviniz elektronik atıklardan arınmış olacak ve bunları doğru şekilde bertaraf ederek çevreye de katkıda bulunacaksınız. İpucu on iki. Birikmiş plastik poşetler. Bugün atmanız gereken son şey, herkesin biriktirdiği o plastik poşetler. Hani evinizde poşet poşet biriktirdiğiniz o yeri bilirsiniz ya, mutfakta, çamaşır odasında, dolapta olabilir. Siz farkına bile varmadan orada çoğalıyorlar. Biriktirilen plastik poşetler, yer kaplamaktan ve dağınıklık yaratmaktan başka pek bir işe yaramaz. Hepsini asla kullanamayacaksınız ve günümüzde çevre bilinciyle alışveriş yaparken yeniden kullanılabilir poşetler kullanmak çok daha iyi. Evinizdeki tüm çantaları çıkarın ve kaç tane olduğunu sayın. Eminim elliden fazla, hatta belki yüzden fazla vardır. Şimdi gerçekçi olun. Ayda kaç çanta kullanıyorsunuz? beş, en fazla on. Öyleyse neden yüz tane saklıyorsunuz? İyi durumda en fazla yirmi poşet ayırın ve geri kalanını bağışlayın. Plastik poşetleri geri dönüşüm toplama noktaları olan süpermarketlere götürebilirsiniz. Böylece hem fazlalıklardan kurtulmuş hem de çevreye katkıda bulunmuş olursunuz. Daha fazla biriktirmekten kaçınmak için alışveriş yaparken tekrar kullanılabilir poşet kullanmayı alışkanlık haline getirin. Arabanızda, çantanızda veya ön kapınızın yakınında her zaman bir veya iki tane bulundurun. Bir mağaza plastik poşet teklif ettiğinde kibarca reddedin. Saklamaya karar verdiğiniz birkaç çantayı düzenli bir şekilde saklayın. Bunları düzgünce katlayıp küçük bir kutuya koyabilir veya yerden tasarruf etmek için iç içe geçirebilirsiniz. Ancak bir daha asla kontrolsüzce çoğalmalarına izin vermeyin. Evinizde fazla plastik poşet kalmadığında küçük alanların bile nasıl daha düzenli ve temiz hale geldiğini fark edeceksiniz. Ayrıca gezegenimizdeki plastik atıkların azaltılmasına da katkıda bulunacaksınız. Artık evinizi ağırlaştıran on iki şeyi ve her birinden nasıl kurtulacağınızı biliyorsunuz. Bu ipuçlarını uygularsanız evinizde inanılmaz bir dönüşüm yaşayacaksınız. Eviniz daha iyi nefes alacak. Kendinizi daha hafif ve düzenli hissedeceksiniz. Hatta enerjiniz bile artacak. Unutmayın ki aydınlık bir ev boş bir ev değil, her nesnenin kendine özgü bir amacı ve yeri olan bir evdir. Geçmişte kim olduğunuzu veya gelecekte kim olabileceğinizi hayal ettiğinizi değil, bugün kim olduğunuzu yansıtan bir mekandır. Hemen başlayın. on iki ipucundan birini seçin ve hemen uygulamaya koyun. Sadece birkaç saat içinde yaratabileceğiniz farka şaşıracaksınız. Birini tamamladığınızda diğerine geçin.
Kısa sürede eviniz tamamen değişecek. Kanala henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayın ve bildirimleri açarak bu gibi daha fazla ipucu alın. Yorumlarda evde en çok biriktirdiğiniz on iki şeyden hangisini ve hangisini ilk çöpe atacağınızı bana bildirin. Eminim ipuçlarınız kanalı izleyen diğer arkadaşlara da ilham verecektir. Aydınlık ve mutlu yuvanız sizi bekliyor. Hemen başlayın.